Brawl Stars'ın içerisinde en sevdiğiniz şey nedir diye sorsam muhtemelen birçoğunuz ücretsiz ödüller diyecektir. Belki kulağa garip gelecek ama Brawl Stars'ta oyunun içerisine gizlenmiş ücretsiz ödüller var arkadaşlar. Hatta çok çok önemli, çok çok ciddi ücretsiz ödüller. Bu ücretsiz ödüllerin içerisinde krediler var, kroma krediler var, altın var. Yani birçok ücretsiz ödül var ve çok büyük bir miktarda. Bu videoda bu ücretsiz ödülleri nasıl alabileceğinizi, kaç tane farklı ücretsiz ödül var, ne kadar maksimum ücretsiz ödül alabiliyorsunuz, bunları nasıl toplayabiliyorsunuz, bütün her şeyi sizinle paylaşacağım. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Özellikle söyleyeceğim ödülleri duyduğunuz zaman gerçekten çok şaşıracaksınız. Videoya başlamadan önce aşağıdan bir tane like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Normalde 400.000 abone videosunu cuma ya da cumartesi falan yayınlamayı düşünüyordum ancak yetişir diye. Ama eğer bu videoya gün içerisinde, bugün içerisinde 7000 like gelirse yarın 400.000 abone özel videomu paylaşacağım. Şu anda hazırlıkları devam ediyor ama bir şekilde gerekiyorsa gece uyumayacağım ve size yetiştireceğim. O yüzden bir tane like atmayı unutmayın. Aynı zamanda lütfen kanala abone olun arkadaşlar. Videoyu izleyenlerin sadece %30'u kanala abone. Yani her 10 kişiden 3'ü abone. Ve son olarak marketten de kod bölümüne Onur yazın oyunun içerisinde arkadaşlar. Özellikle Aralık ayı içerisindeki desteğiniz çok önemli. Şimdi isterseniz hemen Brawl Talk'un içerisindeki ücretsiz ödüllerle ilgili şeye bakalım. Frank kutuların kaldırılacağı ve kutular kaldırıldıktan sonra kredilerin, kroma kredilerin vesairenin geleceğini söylemişti Brawl Talk'un içerisinde. Hatta burada gördüğünüz gibi çok ciddi bir konuşma yapacağı için Dani ve Paula'nın kafasına takmış oldukları o şeker diyarını anımsatan tokaya benzer şeyi bile çıkartmıştı. Çünkü gerçekten çok ciddi konular anlatacaktı. Ve burada anlatmış olduğu sistemin içerisinde bir bölümde çok küçük bir şekilde güç puanlarının ortak hale getirileceğinden de bahsedilmişti. Zaten bundan sonra sneak peek'lerde ben de söylemiştim arkadaşlar. Hatırlarsınız daha öncesinde günlük ücretsiz ödüller içerisinde karakterlere özel güç puanları vardı. Mesela sadece Nita'ya özel güç puanı diye bir şey vardı. Ama bunların hepsini ortak bir hale getirdiler. Artık güç puanı bütün karakterler için ortak. Bu ortak güç puanı daha önce de vardı aslında ama bunu da eklemiş oldular oyunun içerisine ve artık karaktere özel olan güç puanlarını kaldırdılar. Güç puanlarını kaldırmaları neden önemli biliyorsunuz. Eskiden dükkanın içerisinde karakterlere özel birçok güç puanı veriyorlardı indirimli olarak. Şimdi öyle bir şey olmayacağı için o kısım boş kalacaktı. Ve yeni güncelleme notları içerisinde günlük olarak ücretsiz ödüllerin devam edeceği de söylenmişti arkadaşlar. Yani karakterlere özel olan güç puanları kaldırılacaktı ama günlük olarak ücretsiz ödüller devam edecekti. Günlük ücretsiz ödüller bugüne kadar bizim için çok fazla bir anlam ifade etmiyordu ama arkadaşlar artık çok büyük bir anlam ifade ediyor. Çünkü günlük ücretsiz ödüllerin içerisinde gizlenmiş ve çok kolay bir şekilde alamayacağımız ama herkesin bir şekilde alabileceği ücretsiz ödüller var. Bunlarla belki de karşılaşan arkadaşlarımız olmuştur, karşılaşmayan arkadaşlarımız da olmuştur. Ben mesela blaxoul ana hesabımda hiç karşılaşmadım ama benim yaklaşık 30 tane alt hesabım var. Bir tanesinde bununla karşılaştım. Birazdan onu da göstereceğim. Bahsetmiş olduğum şey bingo diye bir ödül sistemi arkadaşlar. Bu İngilizce'de de jackpot diye geçiyor. Jackpot da büyük kasa anlamına geliyor. Yani büyük ödül anlamına geliyor. Aslında Türkçedeki bingo da sanırım büyük ödül anlamına geliyor olabilir galiba, öyle bir şey. Yani bu ücretsiz ödüllerin içerisinde bir tane büyük ödül kazanıyorsunuz. Hatta bir tane değil arkadaşlar, bütün ödüller için bir tane de büyük bir ödülü var. Bir bingosu var. Ve bu bingosu inanılmaz. Şimdi bu bingo ödüllerin, yani büyük ödüllerin nasıl alınacağını ve hangi ödülden maksimum kaç alabileceğinizi sizinle paylaşacağım. Çünkü bu bilgiyi Supercell'den resmi olarak aldım arkadaşlar. Öncelikle günlük ücretsiz ödül dediğim şu günlük hediye yazıyor ya arkadaşlar. Şu anda mesela 60 tane jeton katlayıcı vermiş bize ve bu çok normal aslında. Ama buradaki ücretsiz ödül bazen çok yüksek miktarda oluyor. Üzerinde de bingo yazıyor arkadaşlar. Birazdan göstereceğim. Bununla karşılaştıysanız dediğim gibi zaten biliyorsunuzdur ama bütün ödüller için kaç olduğunu, maksimum miktarını bilmiyorsunuzdur. Çünkü bu ödüller arkadaşlar her gün oyuna girerseniz 30 günde bir kere alınabiliyor. Yani aslında bunu da garantiye bağlamış Supercell, önceden belirlemiş ve 30 gün boyunca oyuna girdiğiniz zaman bir tane bingo ödül alabiliyorsunuz ama hiçbir günü kaçırmamanız lazım. Arada diyelim ki bir günü kaçırdınız, o bir gün bingo ödülün geldiği ve gittiği gün olabilir. Eğer o günü kaçırdıysanız arkadaşlar daha sonra bir 30 gün daha bekleyebilirsiniz. Yani o zaman belki de 30 günden daha fazla beklemiş olabilirsiniz. Ama eğer her gün oyuna giriyorsanız ve her gün ücretsiz ödüllerinizi topluyorsanız 30 gün içerisinde bu ödülü alıyorsunuz arkadaşlar ve şu anda sanıyorum 12 Aralık tarihinde zaten güncelleme oyuna gelmişti. 10 Ocak 2023 tarihine kadar eğer tabii ki her gün oyuna giriyorsanız ve o ödülleri topluyorsanız dediğim gibi 10 Ocak 2023 tarihine kadar herkes bir tane bingo ödül alacak arkadaşlar. Yani aslında bu bingo ödülleri toplamak için yapmanız gereken sadece oyuna girmek. Şimdi bingo ödülleri neler olduğunu söyleyeceğim. Gerçekten çok çok şaşıracaksınız. Çünkü inanılmaz ödüller var. Ben gördüğümde bayağı bir şaşırdım. Hatta bug zannettim, yani oyunun bir hatası falan zannettim. Bug falan değilmiş arkadaşlar. Gerçekten böyle bir ödül varmış. Supercell'in böyle bir şeyi oyunun içerisine eklemesi de açıkçası hoşuma gitti. Yani böyle biraz şans faktörü de var işin içerisinde. Ne zaman geleceğini de bilmiyorsun. Hani o kutularla giden sürpriz durumunu belki bir şekilde yaşatırlar demiştik. Bu sanıyorum onlardan bir tanesi arkadaşlar. Şimdi isterseniz şu bingoyu size bir oyunun içerisinde göstereyim. Şimdi bir tane alt hesabıma girdim Fizz diye arkadaşlar. Burada bingoyu örnek olarak size sadece nasıl göründüğünü göstereceğim. Çünkü buradaki miktar biraz farklı. Gördüğünüz gibi burada 90 ücretsiz kredi almışız ve üzerinde de bingo yazıyor ve yanıp sönüyor. Yani yukarıya doğru büyüyor ve küçülüyor. Normalde krediler içerisindeki bingo miktarı aslında 50 kredi arkadaşlar. Yani size bu bingo gelirse 50 kredi olarak gelecek ya da bana gelirse. Buradaki hesaba 90 gelmesinin sebebi bunun sıfır bir hesap olması. Yani kredi için bingo miktarı aslında 50. Siz de bu arada yorum kısmına bingo aldıysanız eğer hangisinden ne kadar miktarda aldınız mutlaka yazın arkadaşlar. Bu şu anda krediler için dediğim gibi bingo miktarı normal hesaplarda 50 arkadaşlar. Eğer sıfır bir hesabınız varsa ve ilk 15 günlük süre içerisindeyseniz o zaman 90'a yükselebiliyor ama bu çoğumuzda yoktur. Yani çoğumuz sıfır hesapla oynamıyoruzdur muhtemelen.
O yüzden çoğumuza gelecek olan ücretsiz günlük kredi miktarındaki bingo 50 olacak. Supercell'den gelen normal hesaplar için bingo miktarı 50. Ben bu arada bunu da alayım, belki lazım olur diyelim ve hemen isterseniz sıradaki bingo ödülümüze geçelim. Ve günlük ödüller içerisindeki ikinci ödül de jeton katlayıcı kredilerden sonra ve jeton katlayıcı şu anda mesela bana 60 gelmiş ana hesabım blaxoul hesabım için. Ve jeton katlayıcı için bir bingo olmadığı söylenmiş arkadaşlar. Bu belki de sürpriz olarak bırakılmak için söylenmemiş de olabilir ama Supercell'den gelen resmi bilgi bu, sizinle paylaştım. Yani jeton katlayıcı için bir bingo miktarı yok diye bilgi geldi bize ama var mı yok mu kısmını belki hani dediğim gibi saklamış ya da gizlemiş, sürpriz yapmak istiyor da olabilirler. Ama şu anda elimizdeki bilgi jeton katlayıcı için bir bingo olmadı. Eğer jeton katlayıcı için bir bingo aldıysanız kaç aldığınızı mutlaka yorum kısmına da yazın. Onun dışında bir de altın var arkadaşlar. Altın da normalde 15 falan geliyor ödül olarak günlük ücretsiz ödüllerin içerisinden ama arkadaşlar bunun bingo miktarı gerçekten inanılmaz. Kaç biliyor musunuz? Altın 600 altın geliyor arkadaşlar. Günlük olarak 600 altın gelebiliyor ve 600 altın demek şuradan bakın göstereceğim size. Neredeyse 60-70 elmaslık falan bir altın demek. Ve bu şans eseri gelen şeyler de değil arkadaşlar. Yani hangisinin geleceği şans eseri ama 30 günde bir tane bingo alabiliyormuşuz. Dolayısıyla da günlük olarak mutlaka ama mutlaka girip ödüllerinizi toplamayı unutmayın. Burada çok daha fazla sürpriz bizi bekliyor olabilir. Neyse biz şimdi devam edelim arkadaşlar. Jeton katlayıcı krediler ve altını geçtik. Şimdi gelelim kroma kredilere. Kroma kredilerde de biliyorsunuz 500 kroma kredi ile 2 sezon öncesindeki ve daha eski bütün kromatik karakterleri açabiliyoruz. Yani son sezonun ve bir önceki sezonun kromatik karakterleri daha yüksek miktarda kroma kredi istiyor ama 2 sezon önceki ve ondan önceki, yani eski sistemde hani destansıya düşüyordu. İlk geldiği sezon efsanevi gibi geliyordu kromatik karakter. Kutular varken kutulardan çıkarma oranı için söylüyorum. Bir sonraki sezon gizemli gibi çıkıyordu. Ondan sonraki sezon destansıya dönüyordu ya. Şimdi de o destansıya döndüğü 2 sezon eski ve ondan daha önceki kromatik karakterlerin değeri 500 kroma kredi. Ve buradaki bingo kroma kredi miktarı 50 arkadaşlar. Yani 500'e alabileceğimiz karakterin %10'unu, onda birini direkt olarak günlük ücretsiz ödülden çat diye veriyor. İnanılmaz büyük bir ödül. Ve güç puanı arkadaşlar. Bir de güç puanı kaldı. Güç puanında da normalde işte 10 falan veriyor sanıyorum güç puanı günlük hediyede ve bunun bingo miktarı da 300 arkadaşlar. 300 güç puanı veriyor ki bu gerçekten karakterleri yükseltebilmek için çok ihtiyacımız olan bir şey. Ve günlük hediyenin içerisinde bunlar da var. Şöyle bir tekrardan özetleyeyim eğer direkt olarak buradan izlemeye başlayan arkadaşlarımız falan varsa günlük ücretsiz ödüller içerisinde bazı bingolar var ve bu bingolar şunlar. Altın için 600 altın, güç puanı için 300 güç puanı, Krediler için 50 kredi, jeton katlayıcı için yok arkadaşlar, jeton katlayıcı için sabit sanıyorum 60 olabilir ve kroma kredi için de 50. Bu arada kroma kredi için de yine eğer yeni bir hesabınız varsa ya da yeni hesap demeyeyim, ilk kez karakter açmaya başladığınız, oynamaya başladığınız bir hesabınız varsa mesela kroma kredi için de 100 kroma kredi görebiliyorsunuz. Aynı biraz önceki hesapta gösterdiğim 90 kredi vardı ya. Normalde 50 kredi gelebiliyor bingo olarak ama eğer sıfır bir hesaptan oynuyorsanız 90 kredi geliyor. Yani bir hesapla oynamaya başladığınız ilk 30 günlük süre içerisinde daha yüksek miktarda bazı ödüller, bingo ödüller gelebiliyor. Benim size söylemiş olduğum eski hesaplar için, yani birçoğumuzun hesabı zaten artık eskidir diye düşünüyorum. Ama yeni açan arkadaşlarımız varsa eğer hesabını, o zaman bundan biraz daha yüksek miktarda alabilir. Mesela kroma kredi için 100 kroma kredi alındığında gördüm. Ama dediğim gibi o mesela sıfır bir hesaptı. Bu arada biraz önceki hesapta gösterdiğim 90 kredilik bingo ya da 100 kroma kredilik bingo sıfır hesaplarda olduğu gibi belki de bütün hesapları bunlardan en azından birer kez sadece yararlanma hakkı da vermiş olabilir Supercell. Ya da belki siz de 90 kredi ya da 100 kroma kredi almış olabilirsiniz. Bununla ilgili Supercell'den bilgi bekliyorum arkadaşlar. Daha net bilgi gelmedi. Yani buradaki 90 kredi ya da 100 kroma kredi bütün herkesin bir kere alacağı bir şey mi, yoksa sadece sıfır hesapların belli bir gün içerisindeki hesapların alacağı ödüller mi? O kısmı ile ilgili de bilgi bekliyorum. Yine başka bir videonun içerisinde onu da paylaşırım. Ama sonuçta günlük ücretsiz ödüllerden inanılmaz büyük ödüller alabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden mutlaka her gün oyuna girip günlük ücretsiz ödüllerinizi toplamayı unutmayın ki bingoyu da kaçırmamış olursunuz. Yani uzun lafın kısası arkadaşlar, her 30 günde bir kere bingo yani büyük ödülü yakalama şansınız %100 oluyor aslında ama 30 gün boyunca her gün oyuna girip ücretsiz ödüllerinizi toplamanız lazım hiçbir günü aksatmadan. Burada da yine şans eseri yapmamış Supercell, o yüzden herkes bu bingo ödülleri toplayacak. Belki de zaten toplamışsınızdır. Eğer topladıysanız kaç topladığınızı dediğim gibi mutlaka yorum kısmına yazın. Eğer yeni oynamaya başladığınız bir hesapsa bu söylediğimden biraz daha yüksek miktarlarda karşılaşabilirsiniz. Ama yeni oynamaya başladığınız bir hesap değilse, yani eskiden beri oynadığınız ve birçok karakteri olan bir hesapsa o zaman söylediğim miktarlarda bingolar alabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu videoya gün içerisinde 7000 like gelirse yarın 400.000 abone özel videosu gelecek. O yüzden aşağıdan lütfen bir tane like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada dün yüklemiş olduğum ekranda gördüğünüz Geri Geliyor isimli videomu da izlemediyseniz şu an hem ekranda hem de kartlarda görebilirsiniz. Mutlaka o videoyu da izleyin. Yine videonun yanındaki resmime tıklayıp kanala da abone olabilirsiniz. Ve son olarak marketten de kod bölümüne lütfen Onur yazarak bana destek olun. Seviliyorsunuz dostlar, kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.